Mourinho o kadar enteresan bir adam ki mesela e, Saint-Maximin diye bir futbolcu kendisi istedi, getirdi hemen yönetim.
Evet.
Yönetimin oralarda hatası yok.
Evet.
Ardından dedi ki e, ben böyle topu ayağında geveleyen futbolcu istemiyorum. Sanki başkası getirmiş gibi. Kostic'i alın getirin bana dedi. Kostic'i de getirdi yönetim. Sonra Saint-Maximin'le yine e, magazinsel bir atışması oldu. Yani e, Saint-Maximin bir çıkış yaptı, yani beni niye kadroya almıyorsun vesaire gibisinden. O da dedi ki yani performansın kötü. Sen asansörle ikinci kata çıksan yorulursun gibisinden. E iki hafta sonra baktık Saint-Maximin on birde oynamaya başladı. E ne değişti?
Tutarsız bir durum mu?
Çok çok tutarsız şeyler var. En-Nesyri'yi kendisi getirdi. En-Nesyri Dzeko ikilisiyle beş altı maç süper gitti mesela Fenerbahçe. Ta ki Galatasaray derbisiyle Rangers eleme maçına kadar.
Hı. Hı hı.
O iki maçta yaşanan işte başarısızlık. Ondan sonra e, En-Nesyri'yi doğru dürüst görmedik bir daha.
Bazı isimler şimdi siz söyleyince sö- e, aklıma geliyor. Mesela İsmail Kartal döneminde de e, yanlış bilmiyorsam Edin Dzeko'nun e, çok performansı yüksekti. İşte hatta işte bir dönem Fred'li Fenerbahçe, Fred olmadan Fenerbahçe diye söylemler oluyordu. Ya bu biz böyle ikisini çok güzel koşturan bir teknik e, yapı görüyorduk orada. Nasıl bir tekniği vardı bilmiyorum ama Mourinho bizim bütün futbol seyri keyfimizi de aldı gibi geliyor bana.
Şöyle söyleyeyim size. E, heh, çok güzel bir noktaya değindiniz.
Futbolcuları izleyemiyoruz yani.
Şöyle söylüyorum. Şimdi Galatasaray yarın nasıl bir on birle çıkar deseniz kalemi kağıdı verin birisine. Bana değil yani, Galatasaraylı birisine yazar.
Bilir. Bravo.
Fenerbahçe'de <laughs> futbolcu dahi bilmiyor.
Sürpriz. Dizi gibi ya.
Evet yani ha, e, ilk on birini bilmiyoruz.
Heyecanla bekliyoruz adamın ilk on birini.
Akabinde ilk on bir de önemli değil. Yayıncı kuruluş dahil, yani bunu kesin eminim. on birin nerede kimin oynayacağını çözemiyorlar. Yani forvet belli.
Bir kaleci yerini biliyor.
Heh, kaleciyle forvet belli. İşte belki stoper göbeği belli. Geri bu sağda mı oynuyor acaba? üç beş iki mi oynuyor? dört üç iki bir mi oynuyor? Yani kimse bilmiyor. Oyun başladıktan sonra çözüyoruz. Yani o derece enteresan.
Gerçekten evet. Zor zamanlardan geçen bir Fenerbahçe camiası.
Gerçekten öyle.
Sezonu erken kapattık. Mutsuzuz, üzgünüz.
Ha bir de ufak bir ekleme daha yapayım oraya.
Lütfen buyursunlar.
Geçen sezon üç puanla ikinci olan Fenerbahçe'de bir İsmail Yüksek vardı. Bir de İrfan Can ki onların da performansı çok yüksekti. Mourinho geldikten sonra ya olan takımın üzerine iki üç tane ekleme yapılır. Hani Ferdi gitti, bir sol bek alırsın, bir şeyler yaparsın.
Evet.
Baktık ki e, Tadic e, solda oynarken sağa atıyor İrfan Can'ın yerine. İsmail'i tamamen takımdan kesiyor. Hadi bu sefer Amrabat'ı alıyorsun, onu alıyorsun, bunu alıyorsun, Kostic'i alıyorsun. Yani olan yerler de bozuldu. Yani sağ.
Var olan yapıyı ve dokuyu da bozdu.
<laughs> Aynen o da bozuldu.
Bambaşka bir hale geldik. Lig de sizin bu yapınızda ayak uyduramayacak kadar hızlı bitti gördüğünüz gibi.
Evet.
Siz e, top çevirirken Galatasaray aldı yürüdü.